Herkese merhaba arkadaşlar. Lar diye bir çıkış yapmayı ben de sevmiyorum. Ya bak, daha videoya yeni başladım bir ama.
Aslında var.
Heh, tamam, düzeldi. Evet arkadaşlar, ben madene inmiştim. Kuzim de yanımdaydı. Yağmur demeyi keser misin? Yani sonra maalesef videoyu çektiğimi zannediyorum.
Ama çok tatlı.
Ama bir baktım F P S sarı. İki dakikasını mı ne çekmiş ilk. Sonra kendi kendine kapanmış.
Aynen hep öyle oluyor.
Yani tüm maden gitti. O ben de bir fark ettiğim andan hemen koşa koşa eve geldim.
Neyse uçuyorsun.
Nasıl uçuyor?
Ne bileyim.
Sen bana hile kullanıyor mu diyorsun?
Hayır.
Hı? Bayağı gene stick yaptık. İlk başta kazmamızı yapalım. Uhu.
Bu anlamda uçuyorsun demiyorum.
Aa.
Ben de ekrana göreceğim. Var da çıkmış.
Gel sen sandalyeni kaydır. Evet, ilk item var. Şöyle yapayım. Şu an
Çok, çok kötü çıkıyorlar şimdi.
aynen linkten dolayı yenisini alacağım, izin alıp. Hatta direkt alırım, izin alıp.
Bir soruyorsun.
Şimdi şu, şunlar zaten şuraya değil de şuraya koyayım.
Şurayı.
Şu an zaten şunların bir önemi yok.
Şunları.
Aa, çok fazla kazmış. Hack. Ay hack diyorum ya. Hile kullanmış.
Ne diyorsun ya?
Hile kullanmış. Falan demeyin yani, hile kullanmadım.
Ben şunları
Yağmur, o fotoğrafı bana bir daha gösterme. <laughs> Bir tane fotoğraf vardı. Ha şimdi. En son kaktüs tarlasında bir fail yaptım. Camları kırıp yeniden cam yapmak zorunda kaldım.
biraz sonra çekebiliriz.
Ya hala otomatik bakalım yerde ha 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 hangi itemlar var. Buraya da çit kapısı yapmamışız.
Evet.
Ben de yenisini yapmaya üşendim.
Evet. Şahidiyim.
Ha, şuradan giriyordum evet.
Evet, atlıyordun oradan.
Hey, ben buraya neden kum koydum?
Aa, düştü. Aa.
Ben şunları daha güzel bir sistem yapacağım da red. Respawn'la ne alakası var la?
Bir yapsana. Yaptılar da. Ondan sonra gel.
Tam buradan nasıl çıkacağız şimdi, ben onu <laughs> hiç bile anlamadım.
Bu da oraya.
Ne, Nether'a gidince Nether Brick sen şey yapmam gerekecek.
Bir
Çünkü çift kapısı yapmayacağım.
şey. Şey yapma.
Yağmur, debeleşme.
Şey.
Debelak devam.
Al işte ya be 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 be.
Sen de lafın başına girmişsindir.
Ben de çünkü bir hayvanla asla laf yarışına girmem. Vuuu filan demeyin ha. Ha salla bebe lafı. Ha yazamadım.
Aferin.
Ne? Seni koy.
Fakülte mi yazacaktın? <laughs> Ha?
Ne?
Fakülte mi yazacaktın?
<laughs> Benim klasik bir esprim vardır Minecraft'ta, her zaman yazarım.
<laughs> Yemin
Heh.
küfür etme.
Oo, küfür değil, değil.
Aha.
Ya bak bir F P S hiç olmaz. Heh, bak F üçü açtım.
Artık oldu.
Direkt.
<laughs>
Ya yirmi F P S'te oynuyorum şu an. Yani kusura bakmayın. Sadece videoda oluyor.
Vay, su aldı.
Sınırsız su kaynağı yapacağım. Buradan ikide bir al alamam şeyini.
Ben de diyorum.
Seni de alalım.
Ablam bir bilgisayarından çekilsin. <laughs> Çünkü benim bilgisayarda. Başka izin olsa zaten. Varsın. Bakar.
Aynen Fatih'in çarında za. Kendi çarım şu an hainlik.
Bize söylüyor ya. Ocağa koysana domuz etlerini. <laughs> Söylemesi bile zor. Domuz eti. İşte zor değil.
Ben nerede yapmıştım şu madeni?
Ha. <laughs>
Ne oluyor lan?
Oradaymış.
Ha, ha.
Sen en son şey yapacaktın. Su, sınırsız kaynak.
Yaptım ya demin.
Ha.
<laughs>
Su, kaynak, sınırsız. Eşittir sınırsız su kaynağı.
Abi ben madeni nereye yapmıştım ya?
Az önce önünden geçtim ya.
Neredeyim?
Neredeydi? Tamam.
Kaktüs tarlası maden.
Vallahi ama.
Ulan nereye yaptım ben şunu?
İlerle, ilerle, ilerle.
Ulan ne çok da acıkmışım be.
Aa, çok acıkmışsın.
Yedi yemini alsam iki saniyede acıkıyorum.
Sprite getireyim mi? Çok yaparız.
Al işte ya.
<laughs>
Ne diyebiliriz?
Oradaydı bak geride.
Yağmur.
Şurada. Ya. Ha, o, he.
Ha o ha o.
O değil mi?
Kendim yaptım kendim. Ulan bunu ben daha yeni görüyorum. <laughs> Kendimi kazıklamış gibi hissediyorum.
Girsene oraya bari. İşaret koyayım iyiydi.
Ya lanet.
Bak benim adamım orada.
Evet arkadaşlar döndüm.
Oha, videonun beş dakikası mı ne kaldı ya?
Uzun bir maden arayışından sonra kendi yaptığım madeni evin dibindeymiş.
Yok artık, video, video nasıl geçirdim ben?
<laughs> Onu bile unuttum.
Yumurta düştü.
En son şeyi görünce direkt şey ettim.
Yeter, korkma.
Hatta istiyorsanız katı da göstereyim. Göstermeyeyim, kasmaya başladı.
Şuraya merdiven yaptım çitlerle.
Boşu boşuna koydum.
İlk başta altlara gideyim de. Çünkü yukarıya çıkma... Aha bal bal.
Ah oh, oh.
Akanzi. Akanzi.
Niye? <gasps> Diamond! Oha!
Oha.
<laughs> Ama ha, vay, yedek bulunduruyor.
Four. One minute.
<laughs>
Tabii ki de oğlum.
Sakin bir dur, onları al ilk önce.
Diamond var oğlum, diamond. Onlar ne alaka? Beni kerizleme keke.
Bence boşu boşuna harcama diamondları al. <laughs>
Allah yapma şunu bana. En nefret ettiğim. Bak lavaya düşürme beni. Bak game rule falan da açık değil.
Ha.
Oh yan. Oh velet velet. Oh oh oh. Ve die ilk diamond. My first diamond.
İkinci. <gasps>
Bismillah. Dur bir saniye. Şimdi şöyle bir bakayım. Ha, okey. Daha var mı? Ha, oha. F beş ile bakayım diyecektim. Dur bir saniye. Bak iyi ki böyle yap yaptım. Tamam. Altında var değil mi? Oh be, kaç tane? beş tane. Oo, coştur. Oo, öyle bir şey olursa direkt Game Mode biri alacağım. Kusura bakmayın yani.
Bir de oradan da lav çıkıyormuş.
Oo, redstone devre, devresi yapabilirim artık. Belki de şu stone generator yapımını öğreneyim de.
Barış. Love. Barış lava.
Aha çok korktum. Dur bir saniye, ben yanında su kovası getireyim de şey olsun. Bana kalkan oluştursun.
Ben olsam çok.
Lavaya düşersem.
Sen Barış onları lava at, tamam mı?
Atarık.
Bir yere atar.
Bu video çok boş geçti.
Evet.
Bu videoyu kesip diğer videoyla birleştireceğim.
Tamam George.
Yani bu videoyu diğer video olarak görebilirsiniz. Hatta o iki bölümü kesebilirim.
Tamam George.
Hey George, senin sorunun ne he? Ben Gravel'da şey etmiştim ama üşendim onları şey flint'e dönüştürmeye. Ee, bundan sonraki bölüm gene maden yaparız. Ondan sonraki bölüm hala işlerimizi halledemezsek gene maden yaparız.
Pişmanım.
Ondan sonraki bölümde direkt şey ederiz.
Oha.
Ve my first pickaxe.
Seni koy. Kaybedemem seni. Ben Snapchat'ta oynamaya karar verdim ama chestler sıfırlanacak.
Hepsini şey yap.
Um, em,
Değerleri sandığa koy.
koydum.
Sonra gereksiz eşyaları da koy.
Hepsini doldur işte.
Şey hariç, e, kum. Kum yok zaten değil mi? Sen de.
Ay seni al. Al.
Gel lan buraya diyorsun.
Se seni de almam gerekiyor. Belki şey bulurum.
Ya ölürsen?
Obsidian. Yenisini yaparız. O biraz zor ama.
Bu sınırsız değil mi?
Aynen. Bak. Aa, aha.
Aha. Ben sana demiştim. Boş boşuna dememişim.
Sınırsız da hayır. Bak. Bak sınırsız da. Ha ne oldu? Hı hı. Şu tarafta bir yerde olması gerekiyor. Bak gene kaybetmeyeyim.
Oralarda aynen. Heh o.
Ee, buldum.
Left
Lapıcı Subway. Kasma, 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 mama, mama.
Şuradan suyla aşağı insene. Buradan. <laughs>
Bas, lapıcı. Kemerleri bağlayalım.
Lütfen.
Kaptanımız konuşuyor. <laughs> Hiç okul, ex herkes bir şeyden kaçıyor. El sağlayalım dondurana, alerjik biraz İran'a. C alayalım yalnız bak ona sonuç konuşuyor. Dıt, no pre. Metabolden çıkarttık agapı suya taş geçme bir savaş. Başlayacağım sana ulaş. Pazartesi alarm. Bir şey geç mi kaldım? Neydim? Bilmem ama motor bozuk kalktım. Beyin dolu çarpılarla lanet olası lagı işledim. Falan filan kalkıyor. Aa, söyleyince dinliyor. Dur, lavayla yeniden tanışmam lazım. Bak beni ittiremezsin. Ah! Lanet!
Lanet gelsin adama.
Beni hiç ilgilendirmez dostlar. <laughs> Kusura bakmayın. Sadece Diamond Pickaxe alsam yeter.
<laughs>
Ya diğerlerini kasarım. Sadece Diamond Pickaxe önemli benim için.
Ben sana bırak demiştim ölürsen diye.
Or <laughs>
Küçükleri sürüsün.
Aslında bir yıl aramız var.
Geçme geç. Raja sabah. You.
Bir yıl.
Ee, ben senden daha büyüğüm. Ne artistleniyorsun lan?
Vallahi ama söylemeseydim bilmeyecektim.
Evet, bilmeyeceksin.
Tamam aferin. Sana diyorum, sen manyamışsın bence. Git beyin al.
Pazar sesi, alarm sesi, işe geç mi kaldın?
Evet.
Ne yedim bilirim ama motor bozuk kalktım. Takvim dolu çarpılarla içi bugün işlemedim. Yürü git Ulaş abi dedim. Ulaş kim la?
Resmen şarkı ama.
Ha. Şu an kafiye uydurmaya çalışıyorum.
Ya.
Tamam mı dostum, lanet olsun. Lanet olsun adamın.
Lanet okumadım.
Lanet olsun. Sana ne, ben okurum. Benim zekam. Hey George. Ne oldu? Aa, ben neden set çekmedim kendime? İyi ki de o zaman çekmemişim ama. Bir. Az daha kazan yapıyorum. <laughs>
Gömlek.
Bir.
<laughs>
Böyle miydi?
Pantolon.
Ha, gömlek.
Bonbon. Bu da bu don.
<laughs>
Bu gömlek. Bu e, şapka. <laughs>
Da.
Bu bot. <laughs>
Kışlık. Metropolden çık artık, gaza bas uzaklaş, geçme geç tıraş, her sabah tıraş. Ulan tüm şeyler de gitti. Dur bir saniye, şimdi kova yapmam lazım.
Yemek pişirme zamanı dostum.
Lava, lava düşerken neden kovayı kullanmadım? Aklımda hiç öyle bir fikir yok şu an. Yağmur, lava düşersem ne yapacağım biliyor musun?
Biliyorum.
Şey tuşuna bastı. Hmm. bir, iki, üç, dört, beş, altı tuşuna bastı. Direkt. Çünkü lava düşünce yere su koyunca etrafında obsidiyenler oluyor ve ateşin sönüyor ve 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 W X B Z.
Altıya bas dostum, tamam mı?
Lanet olsun. Ulan cadı gelmiş, cadı.
Lanet olsun bu cadılara.
Hu!
Vada. Ha. Vada. Hayya.
Ulan öl artık. Ha?
Vada.
Oo, sugar çıktı. Şeker. İyi la bu. İyi.
Örümcek dostum, ne yapıyorsun ha?
Lanet olası pislik. Gel la oğlum sen gel gel.
Tamam mı dostum?
He, ne oldu, tek yedin? He? He? Hey George.
Arkandan örümcek geliyor dostum.
Lanet olsun. Lanet okuma George.
Olmasın dostum. Gelmiyormuş dostum.
Hey dostum, senin sorunun ne?
<laughs>
Bana yalan söyleyip ne elde ediyorsun?
Ama orada
Ve hiç torç almadık. Çal şunu. <laughs> Filan demi diyemeyeceğim. Lanet. Evet. Sadece o kadar. Ezan okunuyor şu an.
lanet olsun. Yok, bence de.
Kes sesini. Allah! Ben kaçar. Bay bay G G V P. Oo.
Hu hu bismillah tövbe bismillah.
Aynen korktum.
<laughs> Ulan sen ne araya?
Ta ta. Bu.
Ben zombi.
Böyle olur. Seni korkuturum.
Bak dedim.
Altıya bas dostum.
Hey, yayım yoksa size ne? Oha, buradan vurabiliyor mu? Jack nodusu aç.